Hızır bazen dul bir kadın olarak da görünüyor. Bu şekilde görünür. Köpek olarak da görünür. Daha önce söylemiştim. Evet. Taçlı kadın şeklinde Hızır görünür. Ara ara böyledir. Taçlı. İmparatorluğun kullandığı paralarda da bu simge vardır. Böyle yedi sivri ucu olan taç. Nerede var o? Özgürlük heykelini var mı Amerika'da? Evet. ...bakayım... Hüseyin. ...dünyayı aydınlatan ışık tutuyor... ...sayende... Evet. ...evet... ...roma devrinde... ...paralarda da var... ...onların kullandığı paradan bahsediliyor biliyorsun. Şey Kur'an'da. Evet. Değil evet. mi? Evet. Kefe'nin kullandığı para. Evet. Başka var mı öyle bu tarz? Birkaç resim daha var. Bakayım. Da heykelin Türkiye'de yapıldığını biliyor musunuz? <laughs> Meltem Bozkurt. Selamun Aleyküm Hocam. Aleyküm Selam. Dünyadaki peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Hızır zaman zaman insanları imtihan eder. Aynı Hz. Musa'yı nasıl imtihan etti? İnsana farkına varmaz onun imtihan ettiğini. Hem eğitir hem imtihan eder. Eski, yani Tevrat'ta e, ismi Filiz'dir şey, Hızır'ın. Filiz. Yeşil Filiz. Yeni açmış Filiz yani yeşil. İşte adı Filiz olan adam ve o durduğu yerden filizlenecek. Zekeriye Zekeriya 6'ya 12. Bu heykelin ilk tasarımı Osmanlı tarafından yapılmış. Osmanlı tarafından. Sultan Abdülmecid zamanında olan bir çalışma. Heykelin ön ödemesini bu Frederick August Bartol diye gönderiyor. ödemesi yapılıyor. Tarif ediliyor. Elindeki meşalesi şunu bunu falan olayın gelişmesi böyle yani. Yani bir hikayesi var. Yani sonuçta başlangıç yeri bu. Hazreti Hızır Aleyhisselam her zaman Mağrib Denizi adalarında yaşayıp Rabbine ibadet ve zikirle meşgul oluyordu. Büyük Zülkarneyn'in devri olunca onun yanına varması Allah tarafından emredildi. Hemen kalkıp Zülkarneyn'in yanına gitti. Zülkarneyn bütün dünyayı kendi hakimiyetinin altına aldığında Hazreti Hızır onunla beraberdi. Yine hadise göre Nuh'un gemisine binenlerden biri de Hızır. Selamun Aleyküm diyor. Ben de Müslümanım. Ben senin peygamberliğini kabul ediyorum. Ben de gelebilir miyim diyor. Biniyor gemiye. Bilmiyorlar Hızır olduğunu. Hz. Musa, Musa Hızır'ı biliyorsunuz o balık olayı da hemen anlıyor. Tamam diyor Hemen gerisin geri dönelim diyor. E, gittiğinde deniz sahilinde, denizin hemen yakın, yani deniz hemen deniz burada o yakınında e, yeşil bir yaygı üzerinde. Yani böyle hani ipek gibi yeşil ve seccade gibi bir yaygı üzerinde otururken buluyor Hızır'ı. Hep yeşil, hep yeşildir. Hazır. Hadislerde İbn-i Habcer el-İsabet 1. Cinti 431'de Hazreti Hazır'ın Deccal'e yalanlaması için ömrünün uzatıldığı bildirir. Rivayetlerde Deccal'in karşısına çıkacak kişinin Hazreti Hazır olacağı bildirir. Nebevi de. boz boz renkte bozattı Hızır diye geçiyor zaten. Bozattı Hızır. Bak hep bütün o resimlerde fotoğraflar, evet. bir at üstünde gördüm. Ya evet. o şeyler filmler uydurma değil. Yani zaten öyle yapılmaz o ya, yapan öyle yapamaz. O doğru yani. Hızır üstü başı perişan bir fakir görünümünde gelebiliyor dişi bir köpek şeklinde geliyor. işte o keffin hamile bir kadın şeklinde geliyor. Yaşlı bir dede kılığına girebiliyor. Celal Bay'a rahmetli biliyorsunuz masondu. Vatikan'a mektup yazdı. Papa da güzel duvar öğren birisiydi. Yani, usta yani, taş koydum. Yani jilet gibi öyle yani, güzel duvar yapan birisiydi. Ee, Celal Bayar idam edilmedi biliyorsun bu mektup üzerine. Vatikan'ın parasında da bu 7 e, yedi ışık 7 kollu Şam'dan iş edildi aynı zamanda. Var mı o resim size? Yaklaştır. Evet.